Ben bir çay alacağım. Var mı bir şey isteyen?
Ya sen otur Bıldırcın, ben hallederim olur mu?
Arap bana da bir filtre kahve alsana ya. Ee, bana da bir çay al bari. Bana su.
Soda. Kola.
He he anasının gözü de. Yani pardon. Hazine uşak tutun la.
Gelin gelin burada. Selam.
Sürpriz.
Bro yemiyorsan alayım mı? Yo ben yiyorum.
İstediğin ekmek olsun be bro. Al.
Teşekkür ederim.
Ya Cemre konserin başında girmiş. Berk de onu almış arka arkaya kurgulamış.
Bravo Berk, bize oyun oynadın yani. Ya. Ben kaçtım, annem sıkı yönetim ilan etti. Eğer yakalarsa var ya.
Sen nereye? Ha? Nereye gidiyorsun? Şu anda önümde eğilip diz çöksen bile, bana evlenme teklif etsen bile üstüne basar geçerim seni.
Benimle evlenir misin?
Bak silah vardır, bıçağı vardır, bir şey vardır.
Benim de var işte.
Çok verir, hayır. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakayım.
Aman.
Polis imdat. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Hırsız vardı.
Hırsız? Ne var?
Ay!
Ya anne sen ya hırsız var.
Allah bu sıcakta bunun üstünde pişik olacağız. Allah çarpsın pişik olacağız.
Biz Cemre'ye gidiyoruz. Gelmek ister misiniz?
Olur, olur. Yavaşın.
Aynen. Senin internetin var mı bari?
Komik mi?
Değil.